Tatlı kaşığına denk gelecek miktarda, ben gerçi göz kararı yapıyorum. İki tatlı kaşığına denk gelecek miktarda üzerine ılınmış suyumuzu ekleyip doğru miktarda karıştırıyoruz. Yani tamamıyla erimesi gerekiyor. Suyun yüzeyine çıkıyor. Karıştırıp tamamıyla ıslanmasını sağlıyoruz. Homojen bir şekilde suyla bütünleştiği zaman içerisine bir miktar, yaklaşık bir tatlı kaşığı, şey, ee, pardon, bir çay kaşığı miktarı kadar karbonat ekleyeceğiz. Bir çay kaşığı karbonatımızı ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Mayamız suyla iyicene bütünleşti. Karbonatımız da aynı şekilde iyice karıştıktan sonra bir litrelik yangın tüpüne ekleyebiliriz. Benim bir litrelik yangın tüpüne hazırladığım ölçü yaklaşık beş yüz ila yedi yüz elli mililitre arası değişiyor. Yani toplamda yangın tüpünde boş kalan kısım, yani hava olan kısmın yarım litre ila iki yüz elli mililitre civarı bir boşluk kalması gerekiyor. Bütün sıvılarımızı tüpümüze kapattıktan sonra vanamızı sıkı bir şekilde kapatıyoruz ve çalkalıyoruz. Şeker ile iyice bütünleşmesi lazım mayanın. Şeker tanelerinin hiçbir şekilde kalmaması lazım. Daha sonrasında maya sistemimiz hazırdır. Benim kullandığım sistemde difüzörümün şu şekilde hap benzeri bir seramik parçası, seramik parçanın geçtiği silikon parça ve şu şekilde görmüş olduğunuz üzere iki tane kapaklı vidalı parçamız var. Bu seramik parça bu kapak kısmının ortasına oturup bu şekilde bunun üzerine kapanıyor ve yüksek basınçları kaldırabilecek seviyede mayalı sistemde dahi kullanılabilen bir difüzör. Şu hazne kısmının içerisine bir miktar su dolduruyoruz. Yoksa direkt su içerisine düşmüyor çünkü seramik kısmın gözenekleri çok küçük olduğu için.
Ondan sonra seramik parçayı kapatıyoruz. Benim hazırlamış olduğum sistemde tüpün içerisindeki boru çıkartılıyor sadece boşalttıktan sonra. Kendi vanasının üzerindeki basınç göstergesi ve uç kısma takılmış. Bu e, normal su vanası olarak geçiyor ama bu basıncı tutmadığı için ben şu anda bu klipsi kullanıyorum. Kendi üzerine ekstradan e, solenoid valve ya da ince ayar vanası gibi bir parça ekstradan monte etmedim. Şu görmüş olduğunuz plastik bağ ile bunu ileri geri yaparak kendimce ince ayar yapıyorum. Basıncı kontrol ediyorum. Normalde olması gereken mayalı sistemde dahi e, düşük basınçlarla çalıştırılabilen solenoid valve'ler ve onun ön kısmına takılan ince ayar vanalarıdır. Normal bildiğimiz e, karbondioksit tüplerinde kullanılanlar bunlar da kullanılmayabilir. Çünkü e, onlar daha yüksek basınçlar altında çalışıyor. Mayalı sistemde ise benim gördüğüm en yüksek yaklaşık e, on beş barın üzerine çıktım. Full kapalı olduğu noktada. Bu tüplerin basınç kaldırma sınırı ise yirmi yedi bar olarak görünür genelde. Litresi kaç olursa olsun. Yangın tüpü olduğundan dolayı basınç değeri düşüktür. Ee, tamamıyla kapalı bir şekilde mayalı sistemde yangın tüpüne yapacaksanız eğer tamamıyla kapalı bir şekilde uzun süre bulundurmayın. Çünkü ciddi anlamda basınç yükseliyor ve tehlikeli sonuçlar ortaya çıkabilir. Sonuç olarak bunlar e, yamalı çelik tüpler. Bilginiz olsun.